Tamam lan bulaşık. Tamam be. Asma suratını. Yani ben orada pol... Yavaş be kardeşim. Ben orada polis çağırmaya gittim, tamam mı? Ha. Zaten ondan sonra gerek merek de kalmadı kirli.
Ben arkadaşını satan insanlarla muhatap olmuyorum Cengiz. Ölsem ne yapacaktın lan?
Allah korusun. Vallahi ağzından sel alsın kirli. Hönkür hönkür ağlardım. Bak böyle <laughs> hönkür hönkür. <laughs>
Yalancı çoban. Ölümün soğuk nefesiyle baş başa bırakıp kaçtın beni. O bıçağın soğuk gölgesinde can derdiyle bıraktım. E, misal.
Genç Osman. Eh, hadi bakalım Genç Osman. Bağışladın mı lan beni? Bağışladın mı? Ha?
Bir şartla bağışlarım.
Ha.
Konsantrasyonumu bozma.
Tamam oldu. Uy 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 uy. Uy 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 uy.
Ee, alemin kralı geliyor.
Ha. Ha.
Selamün aleyküm kahve milletinin insanları. Aleykümselam. Ne ulan taarruz keçisi? Hazarfen Ahmet Çelebi gibi masaların etrafında uçup duruyorsun. İn aşağıda patlat bakalım çayları.
Tüm bardaklar dolsun.
Hezarfen Ahmet Çelebi dedim de bir an aklıma geldi. Size ilk uçan insanın hikayesini anlattım mı? Yok. Yaklaşın yamacıma da anlatayım. Yaklaşın. Koltuk arkalıklarınızı dik duruma getirin, kemerlerinizi bağlayın, cep telefonlarınızı kapatın, kulaklarınızı dört açın kardeşim. Ray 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 ram ray ray ram ray ram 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 ram. Osmanlı İmparatorluğu'nun en şaşalı dönemlerinden birindeyiz. Dördüncü Murat dönemi. Öyle bir padişah ki bir elinde beş metrelik dökme kılıcıyla öteki elindeki vurdu mu taş üstünde taş, gövde üstünde baş bırakmayan topuzuyla yedi düveli titreten bir ulu Hakan. Zamanında sigara, pipo, piro, nargile, enfiye, sarma tütün, Tekirdağ rakısı, kanyak, Malibu vesaire gibi şeyler ve her türlü tekel mamulleri zinhar yasaklanmış ve bu tür keyif verici maddeleri bulamayan millet kendini icatçılığa, mucitçiliğe vurmuş. Kardeşlerim, bunların arasında öyle birisi vardı ki gözünü göğün ta yükseklerine dikmişti.
Hezarfen Ahmet Çelebi. Her gün çarşıdan pazardan tavuk tüyü, hindi teleyi, iğneden ipliğe ne varsa torluyor, topluyor, evine getiriyor, kapısını kapatıyor. Hiç kimseyle görüşmüyordu. Millet bu Hazerfan kafayı mı yedi? Yoksa bu topladığı tüylerle divit mi yapıyor, hokka mı yapıyor, ne yapıyor diye derken Hazerfen Ahmet Çelebi Türkiye'den Amerika Vespucci devletlerine gitmek için devgarasa kanatlar yapıyordu.
Oy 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 oy.
Derken akabinde ve detayında kapısı açıldı. Kollarında dev kartal kanatlarıyla Hazarfen Ahmet Çelebi göründü. Öyle ki adeta Süpermen'i hasetinden çat diye çatlatacak, Batman'e parmak ısırtacak bir görünüm arz ediyordu. Şöyle bir döndü. Ben Galata Kulesi'ne uçmaya gidiyorum. Sakın peşimden gelip beni rahatsız etmeyin dediyse de kulenin dibine vardığında bütün İstanbul yamacına yamacına toplanmıştı kardeşim.
Hadi be.
Hazerfen Galata Kulesi'nin merdivenlerini birer ikişer tırmanırken bir takım ispiyoncular hadiseyi padişaha çoktan üflemişlerdi bile. Padişah bırakın atlasın, nasıl olsa düşer kafasını patlatır diye umursamamıştı. Bu arada Galata Kulesi'nin tepesine tırmanmış olan Hazarfen Ahmet Çelebi kanatlarını şöyle bir açıp son bir defa İstanbul'a baktı. Eyüp sırtlarına, doğduğu eve, Maçka taraflarına, yüzüne bakmaya doyamayacağın en güzel cirlop gibi manitalarla fink attığı bölgelere, Gülhane Parkı'na, Veli Efendi Hipodromu'na ve İstanbul'un tek tek bütün yedi tepesine dönüp haykırdı. Hey gözünü sevdiğimin İstanbul'u! Ekmeğini yedim, suyunu içtim. Ama gözüm yükseklerde, diyarı gurbetlere gidiyorum. Hakkını helal et deyip Yaradan'a sığındı ve kendini Galata Kulesi'nden aşağıya bıraktı kardeşim. Allah! Ve gökyüzünde Türk Hava Yolları'nın T K üç yüz yetmiş sefer sayılı A üç yüz kırk Airbus uçağı gibi süzülmeye başladı. Bu arada ceplerine el bombalarını doldurmuştu. Maksat gayesi düşman ülkelerinin üzerinden geçerken bombaları aşağıya bırakmaktı. Yavaş yavaş süzülüp pike yaparken Dolmabahçe Stadyumu'nun üzerinden geçiyordu ki taraftarı olduğu takımın maçını gördü. Bir an tereddüt geçirdi. Acaba açık tribüne inip maçı izlesem mi diye. Ama bilim aşkı galip geldi ve seyrine devam etti.
Hadi be. Helal olsun.
Bu arada hayatı bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçiyordu.
Ulan şimdi ta Amerikalara gidip Apaçilerin, Siyuların arasında ne işim var? Bu güzelim memleketi bir daha nerede bulacağım? Nerede var böyle güzel bir boğaz manzarası, böyle bir Golden Horn diye düşündü ve bir anda karar verip rotasını Doğancılar Parkı'na doğru çevirdi. Ve flaplarını, iniş takımlarını açtı, kuleden izin istedi ve sağ salim toprağa indi. Toprağı öptü.
İyi de aga, bu adam ta Amerikalara gitmek için o kadar uğraşmış da niye yarı yola varmadan geri dönmüş?
Uçma söz konusu olunca ben de işin ehli sayılırım, kıl bulaşığı. Sen şimdi niye yarı yolda inmiş diyorsun değil mi? Niye olacak? Benzini bitmiş de ondan. <laughs>
Buldum. Bu sefer hakikaten buldum.
Neyi buldun lan bulaşık?
E, oğlum yeğeninin diyarı gurbete gitmesini engelleyecek planı buldum.
Hadi be.
Ee, hadi kalk gidiyoruz.
Nereye be kirli?
Ya yürü be gidiyoruz hadi kalk.
Abi, Cengiz abiler nereye gidiyor?
Maksus mu yapıyorsun bunu bana Bican? Ne bileyim lan ben nereye gidiyor?
Bence kesinlikle hediye almaya gidiyor olabilirler. <laughs> Tabii bu saatte mümkünse açık yer bulmaları lazım. <laughs>